Arkadaşlar merhaba. Bugün sıfır aldığımız S23'ün açılışını sizlere göstereceğim. Kurulumunu göstereceğim sizlere. Biraz sesim gitti, kusura bakmayın. Cam jelatinini yaptırdık. Cam jelatinini kılıfını da taktık. Evet. İlk açılışlar tabii ki uzun sürüyor. Evet. Başlangıç diyoruz. Onu kabul etmiyorum ben. Direkt ileri diyorum. Burada arkadaşlar, burada eğer başka bir telefondan verilerinizi aktarmak istiyorsanız burada Android ise Galaxy veya Android cihazı seçiyorsunuz. iPhone ise iPhone'u seçiyorsunuz. Burada menü olarak ayarla diyorum. Bu kurulum ekranında değerli dostlar, eğer telefonunuzda ekran kilidi varken sıfırladığınızda veya Gmail hesabı varken sıfırladığınızda
Çok yadımdan öyle.
bu ekranda arkadaşlar Wi-Fi bölümüne gelince eğer telefonunuzda Gmail hesabı açıkken, yani hesabı ekliyken telefonunuzda sıfırladıysanız, ekran kilidi varken sıfırladıysanız eğer, burada atla bölümünü demez. Wi-Fi ağına, bir Wi-Fi ağına bağlanıp ondan sonra atla bölümü çıkar. Ve burada Google Gmail şifrenizi ve Gmail adresini bilmeniz gerekiyor ya da ekran kilidini bilmeniz gerekiyor. Bunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Burada ben atla diyorum. Atla diyorum. Kopyalama diyorum. İleri diyorum. Burada bunları kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın pasif hale getirdim ben. Daha fazla diyorum. Kabul et diyorum. Ekran kilidi sonra da ayarlanır. Atla diyorum. Yeni de atlasın mı? Evet. Bunu da kursun. Burada Samsung Account hesabı istiyor. Burada şifrenizi unuttunuz veya hesabınız yok mu diyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada ayarlardan daha sonra kur diyorsunuz. Burada en aşağıya geliyorsunuz. Oturum aç diyor. Biz bunu geç diyoruz. Ve bunları kapatıyoruz. Kabul et diyoruz. Aydınlık temayı kullanalım. İleri diyoruz. Bitir diyor. Biraz bekliyoruz tabii ki, hemen şey yapmadı. Evet. S23 arkadaşlar. Ultra değil, S23'ün normali bu. 128 GB'lık. Şöyle. Kılıfı da yeni taktık. Aşağıda hoparlör. Yukarıda var mı? Yok. Telefonumuz bu arkadaşlar. Normal S23. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.